Melih Altınok. Aferin Cumhuriyet. Amerika Boğaziçi arazisine el koyabilir şeklindeki utanç verici haberlerinin ardından eleştirdiğim Cumhuriyet Gazetesi'nden cevap geldi. Gazete yönetiminin toplanıp Amerika Cumhuriyet Gazetesi'ne çoktan el koyduğu yazıma cevaben kaleme aldığı metindeki hakaretleri sinirlerinin bozulmasına verip es geçiyorum. Zira eleştirilerime cevap vermek yerine yandaş, yalaka gibi sıfatlara laf yetiştireyim derken sıraladıkları itiraflar altın değerinde. En önemlisi ise Cumhuriyet'i bir troll gazetesi haline getiren firari FETÖ'cü Can Dündar'a yönelik eleştirime verdikleri karşılık. Kelimesi kelimesine şöyle yazmışlar. Sabah gazetesi yazarı Melih Altınok, dünkü köşe yazısında gazetemize hedef alan ifadelere yer veriyor. Altınok, Can Dündar dönemini referans göstererek gazetenin Amerika güdümünde yayın yaptığını ileri sürüyor. Cumhuriyet gazetesi Can Dündar'ın troll gazeteciliğinden yedi Eylül iki bin on sekizde kurtulmuştur. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Böylece Atatürk'ün kurduğu gazete diye sattıkları Cumhuriyet'in Şubat iki bin on beş, Eylül iki bin on sekiz tarihleri arasında kendi ifadeleriyle troll gazeteciliği yaptığını itiraf edip imzalamış oldular. Çocukluğumda evime giren yılların Cumhuriyetini firari FETÖ'cülere teslim edip bir troll gazetesi haline getirdiler diye yakınırken haksız mıymışım? Artık takdir sizin. Cumhuriyet yönetiminden bir de ricam var. Lütfen Soner Yalçın'ın karanlık odasından almıştık bahanesine sığınıp sildiğiniz Boğaziçi haberi gibi bu itiraf niteliğindeki metni de uçurmayın değil mi? Gerçi dün pek çok yerde Cumhuriyet'ten Can Dündar itirafı şeklinde haberler yapıldı. Caps'ler alındı ama yine de sizin işiniz belli olmaz. Bu arada gazetede yer alan bir Amerika eleştirisini önüme koyup Altınok bu yazıyı okudu mu, Türkiye'de hangi gazete basabilir diye soran gazete yönetimini tebrik ediyorum. Bahsettikleri yazıda tonla maddi hata var ama olsun. Tescillenen üç buçuk yıllık FETÖ trolü gazeteciliğinin ardından okyanus ötesine sitem etmek bile bir gelişmedir. Ben doğruyu alkışlamaktan yerinmem. Ben yanıldım, siz haklı çıktınız Muharrem Bey. Muharrem İnce tüm Türkiye'nin merakla beklediği istifa konuşmasını yaparken, K R T'nin, Tele bir'in, Halk T V'nin, Ali Babacan'ın konuşmasını tercih etmesi boşuna değildi. Zira İnce'nin tabela partisine dönüştüğünü söylediği C H P'ye yönelik eleştirileri yenilir yutulur cinsten değil. Bugün yol ayrımında olduğumu biliyorum. Partiyi yönetenler partinin evlatlarına iftira atmıştır. Ortada ilke ve değer yoktur, liyakat yoktur, Atatürk'ün partisi kalmamıştır. Atatürk diyemeyenlerle yolumu ayırıyorum, sahte C H P'lilerle yolumu ayırıyorum, FETÖ'cüleri koruyanlarla yolumu ayırıyorum, Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım etti diyenlerle yolumu ayırıyorum, Amerika'dan demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum, ne işimiz var Libya'da diyenlerden ayrılıyorum.
Mehmet Ali Çelebi'nin de aralarında bulunduğu üç milletvekilinin kendilerine katıldığını anlatan İnce, önümüzdeki günlerde de yeni partisinin adını açıklayacağını söyledi. Ağustos iki bin yirmide bu köşede ben Muharrem Bey'in mahalle ve medya baskısına direnemeyerek yeni parti işinden de çark edeceğini düşünüyorum. Daha şimdiden konuyla ilgili verdiği mülakatlarda netliğini kaybetmeye başladığı görülüyor, belki ben yanılıyorumdur diye yazmıştım. Yanılmışım, Muharrem Bey dediğini yaptı. Bana düşen de hakkını teslim etmek. Bunlar niyeti fena bozmuşlar. Dünyanın en zengin insanlarından olan Bill Gates önce internet ortamındaki sanal virüsleri hayatımıza soktu, sonra da kendi ürünü olan antivirüs programlarıyla sanal hayatımızı kurtardı. Bugünlerde ise elde ettiği serveti yine bizim için gerçek bir virüsle mücadele etmek için harcıyor. Pandemi konusunda altı yıl önceden uyarılara başlayan bu iyi adam, dün de koronadan sonra başımıza gelecek felaketler konusunda öngörülerini sıralıyordu. Çin'de artık makattan yapılmaya başlayan korona testlerini düşününce insan ister istemez telaşlanıyor. Zira bunlar niyeti fena bozmuş görünüyor. Aman dikkat. Melih Altınok, Sabah. Engin Ardıç, Etli Ekmek. Allah'ın emri, konu Muharrem İnce tabii. İktidar mahfillerinde elbette sevinçle karşılanacaktır. C H P'ye zarar verecek her gelişme. Putin'in Türkiye'yi Amerika'dan uzaklaştıracak her gelişmeyi sevinçle karşıladığı gibi. Lakin iktidar Muharrem'den korkmuyor. Muharrem'den endişeye düşen oyları kırılacak olan C H P. E sonra? E sonrası yok. Muharrem İnce'nin yüzde elli artı bir alacağım sözüne herkes gülüyor. Zaten o da böyle konuşmak zorundayım demeye getiriyor. Muharrem ne vaat ediyor? Kemalist Türkiye, eski C H P. Bir de kendine Atatürk de İstanbul'dan ayrılıp Samsun'a gitmişti diye gülünç havalar vermeye çalışıyor. Küçük birer Atatürk olmaya meraklı ama çok adam varmış memlekette. Tırnağı olamazsınız. Başka? Başka bir şey yok. Muharrem toplumda bir dalga mıdır? Hayır. Asıl C H P'lilerin bugünkü parti yönetimine bir reaksiyonudur o kadar. Yani kendi iç meseleleridir. Kurultayda nerede oturtulduğu da kimseyi ilgilendirmez. C H P'den başka herhangi bir partiden oy tırtıklaması mümkün müdür? Hayır. Muharrem çelişkiler içinde. Hem ittifaklarda yokum diyor, hem de seçime birkaç ay kala muhalefet ittifakına girebileceğini söylüyor. Kendisi elbette adaylığını koyacak ama yüzde elli artı bir alacağını iddia eden adam, umutsuz olduğunu da belirtmeden edemiyor. Bu ne biçim politikadır? Bunun ciddiye alınacak bir yanı var mıdır? Muhalefetin birçok unsuru gibi onun da özlemi seçimin ikinci tura kalması. Ufukları bu kadarcık. Ama ne diyor bakın. Milletin huzurunda söz veriyorum. C H P'nin adayı, İYİ Parti'nin adayı Erdoğan karşısında herhangi bir aday en yüksek oyu alırsa ikinci turda desteklerim.
Yani onca kızıp köpürdüğü C H P'nin adayını destekleyecek. Hani Kılıçdaroğlu koysa, ki başlangıçta bunu istiyordu ve de ikinci tura en yüksek oyla kalsa Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek. C H P Kaftancıoğlu'nu aday gösterse, en yüksek oyu alsa bu sefer onu. O zaman niçin bütün bu tantana? Arkadaşlar, bu adamın siyasi anlamda içi boş. Bu adam bir siyasi balon. Bu adamın derdi Türkiye'yi yönetmek değil, C H P'yi yönetmek. İktidar diye atıp tutuyor, atmak zorunda ama asıl hedefi de, limiti de muhalefet liderliği. Ama basın muhalif olsun, muvafık olsun etli bir konu yakaladı ve bunu iki buçuk yıl daha köpürtecek. Amma ciddiye aldınız yahu. Eh sonuçta ekmek çıkıyor, öyle değil mi? Engin Ardıç, Sabah. Mehmet Barlas. Muharrem İnce C H P'den kopmasını abartmadan da yeni bir parti kurabilir. Bazı kavramları da olguları da abarttığımız kesindir. Bu arada bir siyasi parti olan C H P'ye de farklı anlamlar yükleyerek onu olduğundan başka bir şeymiş gibi göstermeye çalışıyoruz. Bunlara bir örnek C H P'nin Cumhuriyet'in kurucu partisi olması değil midir? C H P'ye bu çeşit bir anlam yüklediğimizde C H P'nin her seçim yenilgisi Cumhuriyet'in de yenilgisi anlamına gelmez mi? Oysa bu çeşit bir arayış ancak Cumhuriyet mi monarşi mi şeklinde bir oylama yapılırsa cevap bulabilir. C H P'yi abartma konusunda Muharrem İnce de elinden geldiğince katkıda bulunuyor. Sanki bir siyasi partiden değil, bir siyasi hareketten istifa ediyormuş gibi açıklamalar yaptı. Bunu fırsat bilen C H P sözcüsü Faik Öztrak da Mustafa Kemal Atatürk diyemeyenlerle yolumu ayırıyorum, Atatürk'e kefere diyenlerle yolumu ayırıyorum, C H P bir tabela partisi olmuştur sözleriyle C H P yönetimine yüklenen İnce'yi Cumhur İttifakı ağzı kullanmakla suçladı. C H P sözcüsü Öztrak, Merkez Yürütme Kurulu sonrası gazetecilerin sorusu üzerine C H P'nin asırlık çınar olduğuna vurgu yaparak partinin gerçek evladı olduğunu iddia edenlerin C H P'yi Cumhur İttifakı ağzıyla suçlayarak ayrılmasını doğru bulmuyoruz. C H P Kurtuluş Savaşı meydanlarında kurulmuştur. C H P bin dokuz yüz on dokuzda bin dokuz yüz yirmi üçte açıklamayı yapan C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olduğunda neredeyse şimdi oradadır dedi. Evet, bu söylem gerçekten aslında çok gülünç değil midir? Örneğin Faik Öztrak'ın veya Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kurtuluş Savaşı meydanlarındaki kuruluşta ne gibi yerleri olabilir? C H P'nin bin dokuz yüz ellinin Mayıs'ında Demokrat Parti'ye yenilmesi, arkasından bin dokuz yüz elli dörtte de elli yedide de yenilmesi ve yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştaki askeri darbe sonrası yeniden iktidara aday olması, onun Kurtuluş Savaşı bağlantısıyla mı ilişkilidir? Yoksa hem Demokrat Parti'yi hem Milli Selamet Partisi'ni hem de Adalet Partisi'ni askeri darbelere hedef kılan Amerika Birleşik Devletleri Kurtuluş Savaşı dürtüsüyle mi bu eylemleri gerçekleştirmiştir?
Muharrem İnce'ye tabii ki başarı diliyoruz ama bu dileğimizin onun C H P'yi gerçek ötesi gibi gösteren sözleriyle ilgisi yoktur. Mehmet Barlas, Sabah.